İyi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beko ile birlikte PUBG Mobile'de keskin nişancı eğitimi oynayacağız. Geldim Beko.
Hoş bulduk.
Ses ver oğlum. <laughs> Hadi ana, ne yaptım ben? Hadi başlayalım. Değil mi? Ya ben ne yapıyorum?
Ben adı...
Hadi. Let's go. Başla başla. Oğlum sesli konuş.
<clears throat> Ben sesi full.
Ben fulllemedim. Bakayım mı full mü? Fullmüş la bende.
Kulaklık taktın mı sen Miro?
Yok şu an takmıyorum. Video çekiyor mu? Bara bara bir saat. Beko.
<clears throat> Yam yam. Adamları kesin biz öleceğiz var ya ben.
Ölmeyiz ölmeyiz.
Hadi bakalım. Tıp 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 tıp.
Ne yapıyorsun kanka? Arkadaşlar bu arada ayarlarımı görüyorsunuz.
Lan.
Kontrol ayarlarımı. Beko gidip aynısını yapar bu videodan sonra.
Miraç işte. Gelme.
Beko gidip aynısını yapacak bence bu videodan sonra. Nereye atlıyor? Atlaya şuraya.
Ha, dur kanka ben seni takip edeyim. Senin bana ihtiyacın lazım.
Yanıma gel. Atladım ben. Yanıma gel. Atladım.
Seni.
Yanıma gel oğlum. Ölüyorum. Kanka ben Georgopol'un yanına atladım.
Ne?
Buradayım bak.
Ne?
Yanıma gel diyor.
Kanka bu evde tamam tamam. Aşağı in.
He, ben de. Şu ev bana sal kanka.
Marked a location.
Şu an olduğum ev bana salır mısın? Diğer evler senin olsun.
Allah bu. Geldik.
3x çıktı la bana.
İyi. Bana 4x verdi.
Oy. Mosin Nagant 4x bir tane daha. İki tane Mosin Nagant'ım var kanka. Bara bara bir bara bara bara. M24'ü sen mi sıkıyorsun?
Kanka 8x buldum.
Oy. Yalnız benim tabancam oyunun en kötü tabancası herhalde.
Ama 3 benim şu an var ya kanka.
Ha?
Benim şu an her şeyim 3.
Oha. Ayı. Bana da bir şeyler sal.
Kanka neyse alsaydım de aldım.
M24'ü bana at. M24'ü bana at.
Hadi gidelim.
M24'ü bana at.
Ha. Gel.
Geliyorum at.
Keşke bombam olsaydı.
Ben şu eve gidiyorum.
Adam var.
Nerede? İnat. Aa gördüm lan.
Gördün mü? Geliyor bak. Yedi benden. La kilimi niye çalıyorsun?
Onlara
Hospital sıkıyor herhalde.
İnatsana kanka be.
Kanka bilmiyorum ki nereden sıktı. Gördüm. Hospital'da.
Watch out!
AVM'si var adamın kanka.
Kanka bana gel.
Geliyorum.
Oha!
Nasıl yani?
Ya benim 8x hassasiyetim çok kötü ya.
Arkadaşlar öldük. Hemen yeni maça geçecek. Direkt. Değil mi Beko?
Miraç bana bir 8x hassasiyeti söyle kanka ya. Çok kötü hassasiyetim.
Kanka sen bana at o zaman. Senin 8x'in bok gibi. Bana at.
Tamam mı?
Sen bana 8x'i at. Ben sana dediydim M24 8x at dediydim. Vermediydin. Hazır ver.
Ben duymadım ki. Bekle bir.
Ya sağır mısın oğlum? Ya bir hazır ver. 8x'ini bulunca bana verirsin, bir şey olmaz.
Bekle. Allah Allah.
Ya yine 8x hassasiyeti yapıyorsun değil mi? Abla arkadaşlar, arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Sizle beraber oynayabilirim. Değil mi? Beko. Beko'ya da atın.
Şey diyeceğim. Allah aşkına Miraç kaç takipçim vardı onu diyorsun ya.
Sana ne oğlum?
Kızma da. Bekle hop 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 hop.
Ana bir şeyler geldi bana. Kanka ben.
Kanka bir tane hassasiyet yaptım, inşallah tutar.
Kanka dur. Malzeme sandığı açıyorum iki tane. Uy, bir de klasik sandık gelmiş.
Arkadaşlar bu arada benim annemin doğru sesi geliyorsa özür dilerim. Annem çok konuşuyor.
Bir şey olmaz.
Hadi hazırlan kanka.
Kanka klasik sandıkta şans artmış. Bakayım. Açayım bakayım.
Kanka bana araba deseni çıkmış.
Araba. <laughs> Arkadaşlar video için güzel bir şey var PUBG Mobile. Bu ne ya? Ya bu ne ya?
Kutumu açtın.
Malzeme sandığı da vardır, onu da açayım bari. Şundan da şu...
Ya sana bir şey söyleyeyim mi kanka? Kutularını biriktir sonra bir de çek.
Dur lan, ne alaka? Dur bekle.
Hazır ver ya. Bir de bana
Dur dur, kutu açıyor.
İnşallah.
10 gümüş parçası verdi.
Parçacı parça ne? Heh.
Arkadaşlar bu arada Bay Doktor'a abone olun.
Niye geri zekalı? Öyle şeyler söyleme ama.
<clears throat> Prim prim benim kanalım. Şaka şaka. Kanka var ya aslında ben kanka var ya aslında benim kanalım var.
Arkadaşlar abone olmayın. Abone olacaksanız beni takip etmeyin, tamam mı?
İsmi de Sakar Bebek. Ne?
Bay Doktor'a abone olmayın. Da linç falan atmıyorum. Benim kanalıma abone olun. Onunkine de olun. Sıkıntı yok. Beko mal. Abi bak. Bak silahlarımın yerlerine
Benim
I need a weapon.
bakın. Ben e-sporcu gibi ayar yaptıydım. Ama onun videosunu çekmedim.
aman tanrım.
Nereye atlıyor? Şuraya atlayalım.
Ben seni bir takip edeyim. He. İstediğin yere atla kanka. Atla. Oraya atlama, oraya atlama, atla. Aşağımıza atla, aşağı aşağı.
Pırı pırı. Herkes Prison'a gidiyor yalnız.
Atla.
Kanka biz buradan silah bulup Prison'u vurak. Çok mantıklı.
Watch out! Watch out! Watch out! Marked a location.
Beko tamam oraya atlıyorum zaten. Sakin.
Adam indi herhalde.
Yok yok. Bilmedi. 4x. Mosin, iki tane Mosin çıktı bana.
Tamam kanka, benim bir haritam gelse pim mi var bu şeyde?
Kanka sen neredesin?
Benim şu an bir ben taşın mı arkasındayım? Burası neresi?
Taşın içine girmişsin. Heh.
Evet, taşın içine girdim.
Çıktın çıktın. Şu ev ben girdim, diğer evde
Kanka bu ev
Marked a
sen gir.
çünkü benim silahım yok.
location.
Bak şu eve sen gir.
Watch out!
Saldım sana.
Ben bu eve gireceğim.
Kanka o evden ben iki tane Mosin Nagant çıkarttım.
Diyeceğim de bir şey diyeceğim. Miraç bu o evi bana salsana, benim hiç silahım yok.
Lan şu eve gir, oradan çıkar. Adam var.
Arkadaşlar 4x buldum ama silah bulamadım.
Adam var yanımda. Silah yok ama. Vuramıyorum. Kör oldum.
Hani?
Aa, yumruk atıyor.
Yok ki. Kanka kaçın ondan, kaçın. Yaktım onu, yaktım.
Yakamadın. Allah'ın yalancısı. Hop 1-7. Hadi bakayım. Civan Türkmüş lan.
Hadi.
Sen sanırım ama.
Kanka bir tane Mosin Nagant'ı bana ver.
Bilmiyorum. Al.
Benim silahım. Mermi.
Beko bana bir enerji falan atsana ya.
Kanka al bandaj. Başka yok.
Enerji yok mu?
Enerji yok kanka. Şansına küs Allah. Adam mı var karşımızda?
Yok sanırım. Ben bir 4x'le bakayım. Kanka şu evin kapısı yok.
Watch out!
Ya da açık.
Kanka orası şeye girdi var ya, hani daha demin öldürdüğümüz kadın var ya.
Hı.
Kesin o girmiştir.
<laughs> Ama diğerine de girer. Oraya girdiyse.
Oha, Free Serhat dedi lan.
Free Serhat mı?
Evet kanka da bizim öldürdüğümüz adam gelmiş çünkü burada silah yok.
Bakayım ben bu eve. Kanka bu eve de girmiş.
Ve kanka hiçbir şey yok. Bu eve de girmişler.
Bu eve de girmiş. Bu kapı açık burada.
Bu eve de girmişler lan.
Adam mı la?
Yani şu evdeki iki level.
Lan yatma.
Hangi şu an var ya ben çok kötü. Ölebiliriz.
Bir şey olmaz.
Gel, nereye gidiyorum Miraç?
Dur dur. Adam mı o? Şurada araba tekerleği gördüm ben.
Pin. Pin pin.
Şuralarda.
Adamlar AVM bulmuş ya.
Watch out!
Gel Beko gel. Arkadaşlar grafikler biraz kötü olabilir çünkü video çekiyorum ya, o yüzden grafikleri düşürüyor oyun. Neden ben de bilmiyorum.
Adam mı var? Bana mı öyle şurada?
Yok yok. Adam değil o, odun. Ben baktım.
Kanka alan gelmeden diyeceğim de alan geliyor yavaş yavaş.
Alan içindeyiz zaten oğlum.
Bak zaten.
Bir bak. Bara bara bir. Evet, şura alan içi bak.
Marked a location.
Şura orada değil.
Oha oğlum. Önümüzde adam var.
Nerede?
Oğlum kütük zannettim. Kütükmüştü ya.
Ben şöyle bir hemen bir gireyim.
Kanka bu arada alan geliyor. Dikkat et.
Bir şey olmaz.
Mosin'le kal çok iyi.
Sen bir tane Muhsin mi çıkardın? Ben susturucu çıkarttım.
Gel gidelim. Koş.
Üçüncü seviyeye gele.
Kanka çok canını götürür koş.
Yok la hiç vurmuyor.
Kanka koş.
Ben geliyorum, sen koş.
Ben geldim ki alana.
Ben de alandayım.
Kanka fazladan dürbünü var mı hiç?
Kanka tek 4x'im var. Başka hiçbir şeyim yok.
Anlatsana fazladan.
Yok yok, fazla yok. Olsa dükkan senin.
He. Kanka o zaman ben bir tane bunu atayım. 45 tane mermim olsun.
Sen körsün bu arada bence.
Gel. Şurada ev var, gel gel.
Marked a location.
Sen benim nereye gittiğime bak. Evlere gittim ben. Bara bara biter.
İyi git. Dur ben de geleyim.
Aa.
Ama kanka bir dakika içinde alman lazım her şeyi.
4x çıkarttım bir tane daha.
Aha.
2 4x'im var.
Anladım. Kanka bu oyunda arkadaşlar, bu oyunda PUBG oynuyorsanız kesinlikle tabanca alın yanınıza.
I need a weapon. I need a weapon.
Bende var.
Çünkü yakın mesafede doğru.
Ama 5 tane mermisi var kanka.
Ha.
Sende 0.45 mermi var mı? Adam mı la o?
Ne diyorum? Anlamıyorum.
0.45 mermi var mı? Adam gördüm Beko.
Pinat
Watch out. Watch out.
4x ile gördüm.
bot la o.
Değil la. Böyle bot mu olur?
Oğlum o zaman kaçardı. Ben vurdum.
Sürekli oynuyor.
Adam.
Keskin nişancı. Kanka video için noskop atacağım adamlara. La loot'unu bana salla. Video çekiyorum bak. Salla şunu. Aç. Bak 4x atacağım, sal.
Oha.
Aç.
Kanka bu 4x istemez. Bende 4x var. Buldum.
Bende 2 tane 4x var.
Bende 3 tane var. Hem de 2 bile var.
Ya at şu Win 94'ü ya Allah'ım.
Burada.
Beko sen ağır.
Bu ne bile var. Şey var.
Bende 3 level var la.
Evet arkadaşlar, 13'ün tersini diyelim lütfen.
Ne?
Yok.
Ne dedin la? Anlamadım.
13'ün tersini çevirelim lütfen dedi.
Ya 12'nin tersi 21. 13'ün tersini söylemeyin. La adam mı var?
Yok öylesine sıkıyor.
Ya oğlum şimdi e-sporcu gelecek bizi. Oyun bakına bakın.
Aa, tabanca buldum. Ve susturuculu.
Ya sen nasıl bir açsın ha? Benim tabancamda 50 tane mermi var. Hangar var şurada.
Kanka bir tane şeye susturucu taktım.
Bende de var susturucu kardeşim. Ben canımı toplamamışım. Ben topladım san.
Şimdi Miraç inanamazsın ama.
Hı, ne oldu?
Biz hep öyle bunu oynarken hep bize AVM çıkıyor. Ama şimdi hiç çıkmıyor.
Siz şanslısınız oğlum. Ben şans.
Evet arkadaşlar, acaba bu sefer win olacağız mı? 10 kişi kaldı.
Arkadaşlar mükemmel troll.
Allah, nazar değmesin inşallah derken birisi bir şey patlattı.
Şimdi la ben patlatmadım. Oha.
Hemen nereye gidiyorsun görmedim sanma.
Ha. Ya sal şu hangarı. Patlatırım bak, yürü git. Hangarı sal. Bomba attı ya. Bir de flash atmış Allah'ım. 3 tane hangar var.
Lan bari o hangar benim olsun öküz.
Bunda da bir şey yok.
3 tane hangar var ya.
Kanka bunları adamlar lootlamış la.
Niye?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey de yokmuş içinde Allah. Hii, anam geliyor. Kaç.
Kanka geldiğimiz yere geri gideceğiz ya.
Çünkü kanka alan çok zor. O yüzden kendimize dikkat edelim.
Alanın ortasını işaretledim.
6 kişi kaldı.
6 kişi mi? 6
Ben bu Deagle'ı hiç sevmiyorum. Çok yavaş ateş ediyor. Deagle'ı sevmeyenler yoruma bir yaz.
yazsın.
Adam var önümüzde, önümüzdeki kişi var.
Gördüm.
Vuramadım.
Görüyor musun?
İndir.
Oy!
Adamsın bu arada.
Kanka iki kişi. Kırmızı çalacak.
Hayır, onun takım arkadaşı.
Oo!
Derken yok.
Arkadaşlar iki kişi kaldı. Acaba kim alacak?
Win mi? Acaba win mi?
Ama kanka ben var ya rastgele sıktım, headshot oldu.
Kanka ben de rastgele sıktım, headshot vurdum ve öldü.
Resmen bana. Sen benim kilimi çaldın ama. Görgüsüz.
Görgüsüz değilim ben. Sakın bomba falan atma. AVM varmış adamda.
Evet arkadaşlar. Alan şu an nerede?
Mosin Nagant var bunda, al.
Kanka alan denizin içinde.
Yarı deniz ama.
Fark ettin mi?
Kanka bende AVM var. Bir şey olmaz.
Ananı satayım. Aa, önümüzde adamlar.
Adam.
Önümüzde kör.
Gördüm. <laughs> Bir dakika, adamların içine niye girdin?
Adamda AVM var ya.
Oha! Adamlar Türk bu arada da çok iyi oynuyorlar. Baksana ikisi de AVM'li. İkinci olduk arkadaşlar.
Ama düşmanlar. İkinci olduk.
Aynen. Arkadaşlar video 20 dakika oldu. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.